Abi niye tenha tenha yollardan götürüyorsunuz?
Uras adam
Aa bisikletli.
<laughs> Bisiklet olur bir.
Çok çok güzel olur lan.
Yardım yardım yardım. Kral yardım edin yardım.
ne oldu ya?
Aga sana yardım edek.
İki reis beni kovalıyor.
Yar- yardım edelim gel.
Kanka.
Beni kovalıyor, beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar.
Gel arabaya bin. Gel arabaya bin yardım edelim.
Et et bakalım. Vallahi kovalıyorlardı, ne yapacağım şaşırdım.
Ki- kim kovalıyordu seni?
Araba aldık götür abi.
Arkadaki bak arka turunculu araç bak geliyor.
Tamam.
Gel abi gel.
Sen sen bize güvenebilirsin.
Dur dur dur. İn in in.
Biz seni koruruz kardeşim.
Tamam.
Biz çok kişiyiz.
Kanka sen bu adamı mı kovalıyorsun?
Abi.
Kanka. Niye kovalıyor ki adamı? Adamı niye ko- Aa!
Hayırdır kardeş? Aa, kalk kalk kalk.
Bir dakika amına koyayım.
Lan o bizim arabayı aldı. Bizim arabayı aldı. Beyazlı.
Kanka ver ver arabayı ver.
Aga dur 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 dur. Çek çek çek.
Aşağı in aşağı in.
Dur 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 aşağı in aşağı in aşağı in. Aşağı in. Aa!
Lan biz seni koruyoruz. Biz seni koruyoruz aga dur.
Kanka şey nasıl alınıyor? Şey nasıl alınıyor?
İnsene. İn in.
Ya buradan çıkamaz ya.
Ekran kaydı, ekran kaydı nasıl alınıyor?
Ben alıyorum ben alıyorum ekran kaydını.
Tamam olmadı.
Adamın I D'si de bende.
Aa, abi beni öldürecekler,
Bende bende.
Bak ben, ben aldım.
Lan
öldürecekler, kaçmam lazım.
doksan
bizden korkma aga, biz sendeniz ya.
Ha.
İn arabadan bir arkaya geç.
Abi, siz- ama siz onun arkadaşı değil misiniz?
Yok lan ne arkadaşı olacağız biz onun. Biz bak bu iki tane Nissan Skyline bizim adamlar.
Konuştunuz ama. Ha tamam. Abi gelin bana racon kestiler, biz de keselim.
Öyle. Keseceğiz keseceğiz. Biz her şeyi keseceğiz.
Onu
Aa,
Sen sıkıntı etme.
<laughs>
tamam abi. Tamam abi.
Aşırı
nereye gidiyoruz şimdi?
Nereye gidelim?
Abi nereye gidiyoruz?
Gelin beni takip edin.
Motele gidelim abi.
Olur olur olur. Biz her tarafa gideriz.
Bekle.
Sıkıntı yok.
Nereye gidiyoruz?
Ay abi Skyline ne kadar ya?
Gidelim. Bizim bir eve gidelim bir.
Skyline kanka
adamı öldüreceğiz mi abi?
Yok abi ne gerek?
dört yüz elli K kanka Nissan Skyline ama modifiyesi falan böyle bir yedi yüz K'ya mal olur.
Abi adam, abi adam öldüreceğiz mi? Adam öldüreceğiz mi?
Tamam gel iskeleye gitsene ya da ya.
Adam öldüreceğiz mi? Ona göre tenha yere gidelim.
Ya iskeleyi boş ver aga ya.
Oradadır o herifler. O herifler oradadır aga.
Evet oğlum boş ver iskele, boş ver iskele.
Ama o herifler oradadır.
Abi adamı burada abi öldürür,
Yani.
Sen onlardan korkma ya.
öldürsek.
Sıkıntı yok. Relax.
Ya oğlum siz aşırı...
Oğlum ben arabadan uçtum lan. <laughs> Dur dur dur.
Lan adam öldü.
Ben laga giriyorum, ben laga giriyorum.
Kral iyi misin?
Dön geri dön geri.
İ- İyiyim iyiyim. Sadece boynum tutuldu.
<laughs> Ben bir
Oğlum siz nereye gittiniz lan? Yukarı mı çıktınız park yerine?
Dön dön dön, bekle geliyorum.
Abi niye tenha tenha yollardan götürüyorsunuz?
Uras adam bizimkileri
Abi.
Ya bizim bir ev var.
bizim
Eve gideceğiz de şu an.
Kız abi orada.
Oğlum nereye gidiyor? Siz de götürdüğünüz yer yer değil ha.
Tenha yere gidiyoruz be oğlum.
Ha, siz oluşum musunuz?
Efendim kanka?
Oğlum.
Siz bir aile misiniz? Oluşum musunuz?
Yani biz arkadaşız ya öyle söyleyeyim.
Yok be kanka. Öyle değiliz. Böyle.
Ama yani iyiyiz.
Kral alım var mı arabası?
Siz bastınız gidiyorsunuz be.
Benim gibi sağlam bir adam.
Adı bu oldu.
Araba güzel değil mi? İstersen Skyline'a binmek istiyorsan ona da binebilirdin de.
Araba güzel. Valla.
Tamam, istediğinde bir kırmızı mı mavi mi?
Abiye bineyim kral.
Tamam, burası çek,
Filmdeki gibi aksiyon.
Neyse neyse bu araba daha güzel.
burası çek.
Bende kalsın. Bizde kalsın.
Skyline güzelmiş vallahi.
Bineceğim mi?
Yok yok burada kalsın.
Tamam. Biraz kanka uzakta uzakta şey ev.
Ne?
Sorun yok kral.
Oğlum aşağıda araba var.
Şu aşağı doğru gidelim.
Beyler şu, şu aşağı doğru gidelim mi şimdi?
Gelin.
Yo yo önce bunu bir halledelim ya. Oğlum.
Aynen.
Abi işte böyle mi? Burada halledelim.
Oo kral bunu nasıl iniyorsunuz buradan ya?
Burada burada.
Bekle kanka geliş burada.
Oo.
Hayır burası bizim ev gibi. Ben öldürürüm ya seni.
Kral ev mi burası?
İn kanka.
Kan gelsenize aşağıya.
Ev mi kral bura?
Neredesiniz siz?
Aynen şurası bizim evimiz oluyor. Yukarısı.
Burası sahil değil mi reis?
Şurada.
Neredesiniz siz? Ha bura. Oğlum öbür tarafa gelsek ya, gitsek ya.
Vay mekan güzelmiş vallahi kral.
Taşların oraya gidelim.
Ya buraya bizden başka kimse gelmez ya.
Gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
O kadar güzel bir yer ki.
İn in in.
İn arabadan.
Sen uzaktan nasıl boynuma bıçak dayıyorsun ki?
Ya sakat ya. Bu. Abi. Abi al. Uraz abi al.
Dur dur beni al.
Aa.
Tutun o adamı ya. Bitirin işini bence.
Beyler. Ölüyorum ben. yirmi üç canım var, yirmi üç canım var. Ben çıktım oyundan. Çıktım ben. Çıktım ben. Kovaladınız değil mi adamı?
Nerede?
Adam nerede ki?
Adam kayboldu oğlum.
Şehre gitmiştir bence.
Yok. Siz neredesiniz?
Tamam burada senin araba. Bu.
Lan.
Ha bu işte. Gidiyor. Kaçıyor adam kaçıyor.
Ben onu yakalarım.
Çek sağ, çek sağ, D T T dedi.
Ben onu yakalarım.
Abi, durmuyor ki.
Ben onu yakalarım.
Adam adam limandan çıkıyor. Siz neredesiniz?
Ben şu an limanın ben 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 o adamı takip ediyorum.
Çıkmadı daha. Limanın yanındaki merdivenden aşağı iniyor arabayla. İnmedi. Kes önünü kes. Aga bu adamı öldürmek sevap oldu bizim için. Bence.
Neredesiniz?
Adamı çok fazla R P yapmadan tak bıçağı bitir ya.
Nerede?